Meross renk değiştiren akıllı ortam ışığı kurulum ve kullanım videosuna hoş geldiniz. Ürünün montajını gerçekleştirmeden önce kullanım kılavuzundaki güvenlik talimatlarını okuduğunuzdan emin olunuz. Akıllı ortam ışığınızı modeminize yakın olan bir prize takınız. Ürün sadece iki nokta dört gigahertz ağlarını desteklemektedir. Akıllı telefonunuza indirdiğiniz Meross uygulamasını açınız ve videoda gösterildiği gibi uygulamadaki adımları takip ederek kurulumu tamamlayınız. iOS kullanıcısıysanız kolay kurulum için Apple Home uygulamasını tercih edebilirsiniz. İlk kurulumunuzu Android işletim sistemine sahip bir akıllı telefonda gerçekleştirdiyseniz, iOS işletim sistemine sahip akıllı telefonda Apple HomeKit'e eklemek için ürünü sıfırlamanıza gerek kalmaz. Ürün üzerindeki Q R kodu taramanız ya da numarayı girerek eklemeniz yeterli olacaktır. Kurulumu Apple Home uygulaması üzerinden gerçekleştirmek için Home uygulamasını açınız. Sağ üst köşedeki aksesuar ekle kısmına dokununuz. Cihaz üzerindeki Q R kodu tarayınız ya da daha fazla seçenek yazısına dokunarak ürünü seçtikten sonra ürün üzerindeki numarayı giriniz ve kurulumu tamamlayınız. Ürün kurulumunu gerçekleştirdikten sonra akıllı ortam ışığınızı ağınızın kapsama alanında bulunan istediğiniz prize takabilirsiniz. Tekrar kurulum gerekmeyecektir. Kurulum tamamlandıktan sonra Meross uygulamasındaki ana ekranda akıllı ortam ışığı görünecektir. Simgeye dokunarak ışığın ayarlar menüsüne giriş yapınız. Ekranın altında bulunan Brightness kısmından ışık gücünü istediğiniz seviyede ayarlayabilirsiniz. Ekranın sol üst köşesinde bulunan White ve Color sekmelerine dokunarak ışığın rengini belirleyebilir ve karşınıza çıkan renk skalasından ışığın rengini seçebilirsiniz. Sağ üst köşedeki menüye girerek ışığı yeniden isimlendirebilir Ya da simgesini değiştirebilirsiniz. Ortam ışığını elle kullanırken ışığı açmak için cihazın üstüne bir kere dokununuz. Işığın rengini değiştirmek için ışık açıkken cihazın üstüne bir kere dokununuz. Işığın parlaklığını değiştirmek için ışık açıkken cihazın üstüne bir kere uzun dokununuz. Işığı kapatmak için cihazın üstüne iki kere kısa dokununuz. Akıllı ortam ışığınızı fabrika ayarlarına döndürmek için cihazın üstüne beş saniye boyunca dokununuz. Cihazda bulunan led yavaşça yanıp sönüyorsa bu kurulum modunda olduğu anlamına gelmektedir. Led hızlıca yanıp sönüyorsa bu Wi-Fi bağlantı modunda olduğu anlamına gelmektedir. Led kapalıysa başarılı bir şekilde bağlandığı anlamına gelmektedir. Akıllı ortam ışığı, Amazon Alexa veya Google Asistan'la uyumlu çalışmaktadır. Entegrasyonu gerçekleştirmek için Meross uygulamasında sağ alt kısımdaki kullanıcı simgesine dokunun. Açılan menüden tercih ettiğiniz entegrasyonu seçerek işlemi tamamlayabilirsiniz. Ürününüzü Apple HomeKit, Amazon Alexa ya da Google Asistan aracılığıyla sesli komutlarla kontrol etmek için lütfen kullanım kılavuzuna göz atınız. Meross renk değiştiren akıllı ortam ışığı kurulum ve kullanım videosunun sonuna geldik. İyi günlerde kullanmanızı dileriz.